Arkadaşlar evet, bugün zeka oyunu oynuyoruz. Şöyle tamam, böyleymiş. Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyordum. Bugüne denk geldi. Çok kolay geliyor. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle. Ya da yok şöyle. Şunu şöyle. Hayda. Ha. Şöyle yapıp şunu şöyle. Kolay geldi. Az önce arkadaşlar dur diğer bölümde şuradaydı ya tuş. Onu nasıl getireyim diye düşündüm de o yüzden. Sonra aklıma farklı bir şey geldi. Neyse arkadaşlar, bu arada hangi futbolcunun şortunu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani en son attığım iki tane futbolcu da yazabilirsiniz. Onları da yapabilirim. Çünkü en son attığımda, şimdi attım hatta. İki tane futbolcu yaptıydım. Bunu nasıl yapacağız? Kafa gitti. Aslında şöyle yapsak. Hop şöyle. Bu da karıştı. Neyse bölüm başa alıyorum. Şunu şöyle alttan bir tane yok mu ya arkadaşlar? Şunun yanındaki demir gibi. Şöyle şunu şöyle yapıp ya <laughs> zor çıktı arkadaşlar. Zor zor dedim, zor çıktı. Şunu şöyle buldum gibi. Hop. Bu da böyle biter. 719, 720'ye geçtik.
Nasıl? Arkadaşlar bitti zannettim. Ay bitmedi zannettim de. Anlamadım. Bu da böyle bitsin. Lojik. Şunu şöyle yapınca şöyle. Arkadaşlar dedim mi hatırlamıyorum ama abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Emek Kayra Yıldırım, Hamza X'de. Asgari kanallarına abone olmayı unutmayın. Şunu şuradan çekelim. Şunu da bunu nasıl yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Ama da şunu şöyle yapalım. Gelse evet. S şekli oldu. Acaba neyi temsil ediyor? Bunu da oynayıp kapatabilirim arkadaşlar. Tam tersi oldu. Neyse şunu şuradan şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kısa oldu. Böyle olsun. Görüşmek üzere.